Mısır'da Kadıl Kubat olan Takiyüddin isminde bir zat vardı. Ahmed-i Bedevi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin büyük bir veli olduğunu biliyordu. Fakat o kişiye Seyyid Hazretleri hakkında uygunsuz sözler söylemişlerdi. Bu da yakından ve iyice anlamak için Seyyid Hazretlerinin yanına geldi. Sohbet esnasında bir ara Seyyid Hazretlerine, sizin hakkınızda bana uygun olmayan haberler geldi. Cemaate gelmediğiniz, hatta namazı kılmadığınız oluyormuş. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine aykırıdır ve bu hal salihlerin hali değildir, dedi. Buna üzülen Ahmed-i Bedevi Hazretleri, sus yoksa uçarsın deyip Takiyüddin'e sert bir nazarla baktı. Nazarın şiddetiyle kendinden geçen Takiyüddin bir anda kendisini uçsuz bucaksız bir sahrada buldu. Kendi kendisini çok ayıplayarak ve kendi kendine çok kızarak, hey ahmak ve aptal kişi! Allahü Teala'nın dostlarında, evliyasında kusur ve kabahat aramak senin ne haddine? Bu ıssız sahrada, kimsenin bulunmadığı bu yerde senin halin ne olacak diyordu. Ağlayarak, sızlayarak Allahü Teala'nın rahmet ve mağfiretine sığınarak la havle okuyordu. Bu sırada çok uzaklardan bir kimse göründü. Gayet heybetliydi. Takiyüddin bu ıssız sahrada bir insanla karşılaşmanın sevinciyle ve kendisine yardımcı olur ümidiyle o kimsenin yaklaşmasını heyecanla bekledi. Gelen kimse yaklaşınca koşarak ellerine sarıldı ve ağlayarak kendisine yardımcı olmasını istedi. O heybetli kimse, söyle bakalım, derdin nedir dedi. Seyyid Ahmed-i Bedevi Hazretleri ile arasında olan hadiseyi anlatınca gelen kimse çok hayret etti ve hakikaten sen tehlikeli bir iş yapmışsın ve çok tehlikeli bir hale düşmüşsün. Sen buranın Mısır'a olan uzaklığı ne kadardır bilir misin dedi. Takiyüddin, ben buraları hiç tanımıyorum. Mısır'dan ne kadar uzakta olduğunu da bilemiyorum deyince o gelen kimse, Mısır'la buranın arası altmış günlük mesafedir dedi. Bunun üzerine Takiyüddin'in çaresizliği ve korkusu daha da arttı. Kendi kendine Allahü Teala'nın rızası için beni bu müşkül durumdan kurtaracak birisi yok mudur diye söylendi. Buralarda ölüp gideceğini düşünerek inna lillah okuyordu. Sonra yine o heybetli zata yalvararak Allahü Teala'nın rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Sen bana yardımcı olamaz mısın dedi.
O da hiç korkma, İnşallah selamete erersin dedi ve eliyle işaret ederek çok uzaklarda görünen bir kubbeyi gösterdi. Görebiliyor musun dedi. Takiyüddin evet deyince o kimse işte senin kendisine uygunsuz sözler söylediğin Seyyid Ahmed-i Bedevi Hazretleri ikindi namazını cemaatle orada kılar dedi. Sen şimdi haline tövbe istiğfar ederek oraya git. İkindi namazı vaktine yetiş. Orada cemaatle namazını kıl. Namazdan sonra Seyyid Hazretlerinin elini öp, özür dile. O inşallah seni affeder ve Allahü Teala'nın izniyle seni memleketine ulaştırır dedi. Takiyüddin bu zata teşekkür ederek ayrıldı ve süratle o kubbenin bulunduğu yere gitti. Oraya varınca çok güzel bir cami olduğunu gördü. İkindi namazı vakti olmak üzereydi. Abdest aldı, içeriye girip oturdu. Biraz sonra hiç tanımadığı garip kimseler camide toplanmaya başladı. Nihayet Seyyid Hazretleri de geldi. Oradaki cemaate imam oldu. İkindi namazını kıldılar. Namazdan sonra Seyyid Hazretlerinin eline sarılıp özür dilemeye hazırlanırken Ahmed-i Bedevi Hazretleri Hızır Aleyhisselam'ın yardımı, yol göstermesi olmasaydı çok zor durumda kalmıştın değil mi buyurdu. Bu keramet karşısında eski haline daha çok pişman olan ve kendi kendine daha çok kızan Takiyüddin, efendim ben halime tövbe ettim. Sizden çok özür diliyorum. Özrümü kabul ediniz ve beni affediniz dedi. Seyyid Hazretleri özrünü kabul etti, sırtını sıvazladı. Bir daha böyle düşünceleri kalbine getirme. Şimdi evine dön. Çocukların seni bekliyorlar buyurdu. Takiyüddin, hay hay efendim, bundan sonra hiçbir sözünüze ve halinize itiraz etmeyeceğim. Allahu Teala'nın evliyasında kusur ve kabahat aramayacağım dedi. Sonra bir anda kendisini Mısır'da evinin önünde buldu. Bu halin tesirinden uzun müddet kurtulamadı.